Dostlarım, biliyorsunuz ki son zamanlarda YouTube'da Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili long ve short pozisyonları veriyorum. Sizler de bu long ve short pozisyonları çok sevdiğinizi söylediniz ve ben de elimden geldiğince haftada bir veya iki tane bu tarz video çekmek istediğimi belirtmiştim sizlere. Bugün yine bu video içerisinde güzel bir sinyal vereceğim. Videoyu sonuna kadar muhakkak izleyin ama lütfen arkadaşlar emeklerimin karşılığı olarak videoya bir like bırakmayı unutmayın ve kanala hala abone değilseniz abone olup yorum yaparak da bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ama sinyalden önce sizlerle birlikte önce şu LUNC muhabbetini konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki Luna Classic son zamanlarda çok güzel yükselişler sergiledi. Herkes hemen şunu söylemeye başladı. İşte 1 dolar olacak, en baştan 100 dolar olacak, işte 50 dolar olacak. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Piyasaya yeni giren bir insan, piyasada öncesinde olan insan diye bir ayrım yapacağım ben şimdi burada. Piyasaya yeni giren bir insan LUNC Coin'in ne olduğunu bilmediği için aa LUNC Coin yükseliyor, LUNC Coin'e girelim. Bu muhabbete sakın gelmeyin arkadaşlar. Luna Classic sıkıntılı, dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Tamam, alıyorsunuz ama lütfen aldıktan sonra lütfen ama lütfen stop koyun. En azından zararla kapatmayın veya kâra geçtiyseniz stop loss arttırma yöntemiyle birlikte kardan stop olursunuz arkadaşlar. Bir sıkıntı olmaz ama lütfen ama lütfen stop koyun dostlarım. Özellikle bu piyasaya yeni girmiş insanlar Luna Classic alıyorsanız ve Luna Classic'in hikayesini bilmiyorsanız lütfen ama lütfen alım yaparken stop koymaya dikkatli olun. O zaman başlayalım isterseniz. Öncelikle MEXC borsasının yapmış olduğu Luna yakımını göstermek istiyorum. LUNC için desteğini açıklayan alım satım komisyonlarının belli bir oranını yakan MEXC Global borsasının son bir ayda yaptığı yakımlar listede yer almaktadır arkadaşlar. Bakın bunu sadece MEXC borsası Luna Classic'e destek olmak amacıyla yaptığı yatırımlar arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu yatırımları size göstermek istiyorum dostlarım. Şöyle baktığımızda Mayıs'tan itibaren yakımlar başlamış arkadaşlar. Bakın hala yakımlar devam ediyor ve çok fazla yakımlar oluyor. Bu yakımlar üzerine de Luna Coin tabii ki de şu anda yükselmeye devam ediyor. Ama Luna Coin'e 15 dakikalık pozisyona baktığımızda bir düşüş görmektesiniz arkadaşlar. Fark ediyorsunuz bir toparlanma oldu artık ama bu düşüş tabii ki de sürekli olacak olay değil. Ama yakımlar devam ederse yükseliş olduğu gibi devam eder. Peki yakımlar devam etmediğini nasıl anlayacağız arkadaşlar? Yapmamız gereken en büyük şeylerden bir tanesi şu: Twitter'a girmek ve LUNC ile ilgili sürekli olarak haberlere bakmak arkadaşlar. LUNC etiketiyle ilgili sürekli olarak haberlere bakacaksınız ve isterseniz de bizim Telegram grubuna gelerek de Telegram grubumuzda LUNC ile ilgili haberlerimizi görebilirsiniz dostlarım, haberiniz olsun. Şu an LUNC ile ilgili hatta gündem de var şu anda fark ettiyseniz. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Eğer MEXC Global böyle yakım yapmaya devam ederse ve diğer borsalar da buna destek olursa LUNC Coin'e çok güzel yükselmeler olabilir arkadaşlar. Tabii de bu yükselmeler ben zannetmiyorum 1 dolar 10 dolar olacağını arkadaşlar LUNC'un ama en kötü ihtimalle şuradan bir sıfır atabilir arkadaşlar. Onun dışında ben çok da büyük bir şey beklemiyorum LUNC'dan arkadaşlar. Zaten ben demiştim, hatırlıyor musunuz? Bundan işte LUNC Coin çok düşükken dedim ya 1 milyon tane LUNC aldım duruyor öyle diye, hala duruyor arkadaşlar. Şu an ortalama 30.000 TL kadar bir karım var. Yani kar değil aslında, zarar. Niye? Benim ortalama Luna Coin'de yaklaşık 70.000 TL mi 80.000 TL mi ne gitti arkadaşlar. Hani zarardan kar ediyoruz şu anda. Onun gibi diyeyim yani size arkadaşlar. Neyse. Yavaştan Bitcoin'e başlayalım. Demek istediğim şey şu. Luna Coin'e dikkat edin. Şu an LUNC Coin'de herhangi bir şekilde bir analiz yapmayacağım. Çünkü grafik çalışmıyor arkadaşlar. Ben burada şimdi düşecek desem bile yalan olur arkadaşlar. Niye derseniz çünkü şu anda gerçekten de bir yakım söz konusu ve LUNC Coin hala bir yükselme olma ihtimali fazla. Haberiniz olsun dostlarım. Şu an toparladı kendini. Yavaştan bir long pozisyona geçmeye çalışıyor ama hala bir sell pozisyonu açık. Burada bir doğu bloğa bakalım isterseniz LUNC'lar için. Doğu bloğa baktığımızda yükseliş devam ediyor ki direnç burası. Direnci kırı takdirde buradan bir yükseliş yakalarsa, kapanış burada olursa yükseliş devam eder arkadaşlar buraya kadar ve 1-0 atmaya başlar buradan diye düşünüyorum. Hani bura çıkarsa 1-0 rahat tutar arkadaşlar, bilginiz olsun, haberiniz olsun dostlarım. Neyse, artık Bitcoin'e geçelim ve long ve short sinyallerimizi yavaştan verelim dostlar isterseniz. Grafiği sıfırla diyelim şöyle, 15 dakika değil 4 saat yapalım şunu isterseniz. Şöyle şöyle bir çizimleri kaldıralım arkadaşlar. Daha önce yapmış olduğum işlemler duruyor burada. Şimdi öncelikle bir haftalık bakmak istiyorum arkadaşlar. Haftalık ne durumdayız? Haftalık çok güzel başladık. Yeşille başladık arkadaşlar. Bu yeşil umarım devam eder diye düşünüyorum ben. Hemen şöyle bir dikeyimizi atalım arkadaşlar. Şuraya güzel bir long pozisyonumuzu ve analizimizi yapalım isterseniz. Biliyorsunuz ki 17.700'e kadar bir düşüş sergiledi arkadaşlar. En dip tarihsel düşüşünü yaşadı Bitcoin. Ama beklediğimiz bir düşüş daha var. Biliyorsunuz ki 16.190 16.200 bölgenin deneme ihtimali olduğunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Burayı deneme ihtimali var. Ne yapar biliyor musunuz? En kötü ihtimalle sırf likit etmek için, ki ben bile hala pozisyondayım. Ben hala pozisyonumu kapmadım. Biliyorsunuz ki 17.800'den Bitcoin'e long girdim ve hala Bitcoin long'dayım arkadaşlar. Hala kapatmadım. Ne olur likit yapmak için şunu yapabilir arkadaşlar. Bakın bir anda bak şunu görüyor musunuz? Veyahut işte şunu görüyorsunuz. Şu mumu veya şu mumu görüyorsunuz. Bakın bir anda aşağı atıyor kendini, sonra yukarı çıkartıyor. Ha, bunlar olabilir. Burada bir anda ne yapar biliyor musunuz? Şöyle kendini aşağı atar, sonra geri yukarı atar. Yapabilir abi. Bu bir anda olabilir. Yani bir anlayamazsın. Onun için şunu demek istiyorum. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Lütfen stop loss'larınızı arttırarak işlemler yapın. Ben ne yaptım? Şu an benim 20.900'de stop loss'um var arkadaşlar. Yani stop olsam bile çok fazla bir karım var şu anda. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacağım yani. Zaten ben bunu en başta demiştim arkadaşlar. 17.000 küsürlere geldiğinde ben buradan bir long girerim diye videolarda mevcut, şu anda videolarımı izleyebilirsiniz. Peki buradan nasıl long short girelim? Buradan bir gireceğimiz long short var mı? Onu bize söyler misin hocam? Hemen bakalım tabii ki de arkadaşlar. Şu an beklemiş olduğum ikinci çevreyi de göstereyim ben size. Şurası benim beklemiş olduğum haftalık kapanış. Haftalık kapanışı ben 24.000'de falan bekliyorum arkadaşlar. Bunu hep söyledim ben zaten. Hala beklemekteyim. Şimdi şöyle bir günlüğe geçtiğimiz arkadaşlar, fark ettiyseniz hala bir yükseliş devam ediyor. Benim beklediğim direnç noktası şu taraf arkadaşlar açıkçası. Hani bu direnci kırarsa eğer ben buradan sonra yükseleceğini düşünüyorum. Nasıl yükseleceğini düşünüyorum? 22.000 yani 23.000 bölgesi diyelim daha doğrusu biz. Yani 23.000 bölgesinde bir kırılma noktası olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Eğer oldu kapanışı burada yaparsa bir gün, hani buradan sonra yükseliş devam eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim beklediğim nokta aslında 23.000 bölgesi. 23.000'i kırarsa 24.000'e çok kolay bir şekilde çıkar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Uf, üzerime üzerime geldi şu anda perde. Neyse. Peki buradan nasıl yapalım long short'u? Hemen şuradan bir 4 saatliğe bakalım. Size için 4 saatliğe bakmak istiyorum arkadaşlar. Sonra 1 saatliğe bakacağım.
Buradan fark ettiğimizde önce bir MACD'ye bakalım arkadaşlar. MACD'siz hiçbir şekilde işlem yapmıyoruz. MACD'ye bakalım isterseniz önce. Baktığımızda bir sat pozisyonu mevcut arkadaşlar. Şu an bir düşüş olacağını ben zaten şunu demiştim bakın. Bugün VIP grubunda şunu demiştim ben arkadaşlar, Bitcoin'den bir salım söz konusu ama bir 20.700 bekliyorum arkadaşlar. 20.700 hala bekliyorum. Şu anda fark ettiyseniz zaten bir sat pozisyonuna, güçlü bir sat pozisyonuna girdi arkadaşlar. Benim beklediğim düşüncem, hani fark ettiyseniz hala yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. En kötü ihtimalle bir 20.900 deneme ihtimali var bugün. Zaten daha önce 20.926 denemiş. Bura bir kere daha gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Buradan sonra bir yükseliş olacağına inanıyorum ben de. Şöyle baktığımızda güzel bir yükselişin buradan geleceğini düşünüyorum. Bence bir kere daha burayı dener arkadaşlar. Ondan sonra yükseliş başlar. En kötü ihtimal senaryoyu almak istiyorum arkadaşlar. Şu kısımlar en kötü senaryoyla buradan bir long işlemi açılabileceğini düşünüyorum ben dostlarım. Haberiniz olsun. Nasıl düşünüyorum? Şuradan bir bakalım şöyle. Evet, tepki alacağı bir yer var mı? Tepki alacağı yer şurası arkadaşlar tam da. Aynen, tam da burası tepki alacağı nokta arkadaşlar. Bakın tam şu noktalar. Bak burası ve burası tepki alacağı nokta. 20.600'den de yükselişe gelebiliriz. 20.900'den de yükselişe gelebiliriz. Ben şöyle yaparım arkadaşlar. Eğer param %50 %50 ise 20.900'den giriş yaparım %50 ile. Geri kalan %50 ile de 20.660'dan ekleme yaparım arkadaşlar. Stop noktamı da şuraya koyarım. Stop noktamı tam anlamıyla 19.700 olur. Para kaybetsem bile çok fazla para kaybetmem en azından. Ama kazanırsa çok fazla para kazanırız. Bunu unutmayın arkadaşlar aslında. Şu an MACD güçlü bir sat sinyali verdi. Hani bu sat sinyali şuralar çok kısa düşürüyor. Fark ettiyseniz bakın güçlü bir sat sinyalinde şöyle bir düşüş yakaladı arkadaşlar. Hani burada aynı etkiyi yaratma ihtimali var. Buradan bir yükselme ihtimali olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu anda güzel bir şekilde kendini kurtarmaya çalışıyor Bitcoin. Ve son şimdi de şöyle bir saatliğe bakıyoruz ve long short veriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bakın şu anda 20.900'e doğru geliyor. Buradan bir long açarım. Stopumu da şu noktaya veririm. Bak stop nokta bu nokta olur arkadaşlar benim stop noktam. Buradan stop olursam tamam mı? Burayı beklerim. Buradan long girerim. Devam ederim arkadaşlar yoruma. Yani 20.600 öncelikle 20.910 şuraya yazayım isterseniz. İlk giriş 20.910 long. Ben sizin yerinizde olsam 5x falan girerim. Eğer stop olursak arkadaşlar, çünkü buradan sıkıntı yaşama ihtimali var. Ben paramın %50'siyle 5x girerim arkadaşlar. Daha sonra eğer baktık yükseliyor, ekleme yapabilirim orada isterseniz, daha mantıklı olur. Stop noktamda stop noktamızda 20.830 arkadaşlar. Burası bizim stop noktamız. Stop olduysak eğer, olduk, stop olduk, gitti. İkinci girişi yapıyoruz. İkinci girişimiz 20.660 long long 5x ki artık buradan yükseliş beklediğim için 10x arkadaşlar. 10x baktığımız takdirde ne duruyoruz arkadaşlar burada? Yine ben paramın %50'si burada giriş yaparım arkadaşlar. Stop noktamda yani yükseldi takdirde diğer %50'sini de yükseldiğinde veririm arkadaşlar, haberiniz olsun. Stop noktamıza neresi? Stop noktamıza bakıyoruz. Stop noktamıza bakmamışız burada. Tepki aldığı noktaya bakalım tekrardan. Şöyle bir tepki aldığı nokta.
Şunu silelim. Heh. Şimdi tepki aldığı nokta neresiydi? Bakalım şuradan. Tam da şu kısım. Tepki aldığı nokta. Şuradan bakalım. Tepki aldığı nokta. Düşüş noktası. Zaten buradan çalkantı düşüyor arkadaşlar. 20.550 gözüküyor. Baktığımızda evet 20.550, 20.500 civarı. Senin stopun olabilir. Hemen yazalım. Stop noktan da 20.500 olabilir. Güzel bir stop noktası. Hani buradan sonra baktığında düşüyor arkadaşlar. O saatten sonra sakın giriş yapmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Short giriyoruz. O saatten sonra yükseliş bekliyoruz. Yükselişten sonra short giriyoruz. Ama şu anda benim düşüncem long olacak arkadaşlar. Ben bugün bu kripto paranın 21.700 civarını göreceğini düşünüyorum. Haberiniz olsun dostlarım. 20.700 civarı düşünüyorum ama gelmeyebilir. Bakın biz zaten burada gerçekten bir şunu yapmıyoruz. Hani gerçekten gelecek diye bir şey demiyoruz ama genelde verdiğimiz işlemler tutuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu ana kadar hepsi tuttu. Herkes çok seviyor beni. Telegram grubunda olsun, WhatsApp grubunda olsun, yani VIP grubu olsun. Genelde verdiğimiz işlemler tutuyor arkadaşlar. Bir sıkıntı yaşamıyoruz. Mesela bugün Telegram grubunda bir pump söz konusu oldu. Bakalım şöyle bir pump dedim ki arkadaşlar bu VIP grubunda long sinyali verdim. Dedim ki giriş seviyesi, stop seviyesi, ekleme seviyesi. Buradan pump olma ihtimali var arkadaşlar dedim. Ve ne oldu? Pumpları yakaladık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde pumpları yakaladık. Bir sıkıntı olmadı yani. Gelen çoğu sinyali yakalıyorum arkadaşlar. Bir sıkıntı olmuyor. Peki burada durum nedir? Şuradan bir baktığımızda hala alış sinyali devam ediyor. Hani şurayı kırmadığı sürece, yani 20.600'ü kırmadığı sürece long olması ihtimal. Eğer 20.600'ü kırarsa arkadaşlar 20.600'ü, onu da söyleyeyim. 20.600 kırılırsa, yani destek altına kalırsa short pozisyon girilebilir. Onu da artık siz kendiniz stoplarınızı koyarsınız arkadaşlar. Çünkü burada böyle bir durum var. Haberiniz olsun. Bir short olma ihtimali de çok çok fazla. Peki Doğu Blok burada ne diyor arkadaşlar? Doğu Blok'a bakalım isterseniz. Şunu şöyle ben bir çizgileri kaldırmak istiyorum. Doğu Blok'a bakmak istiyorum arkadaşlar. Baktığınız sat sinyalini vermiş buradan. Al sinyalini en son vermiş. Bakın. Hala bir al sinyalinden sonra sat sinyali getirmiş. Güçlü bir al olmuş burada yalnız. Ha, bu kapanış değil mi bu? Aynen. Gece kapanışı bu. Aynen bakalım şöyle güzel. Güçlü bir sat sinyali vermiş burada. Tam destek yaptı burasını kendine. Aslında burası destek olursa, bir sıkıntı olmazsa buradan bir yükseliş yakalayabiliriz. Ama buradan yükseliş olmazsa büyük bir ihtimalle dediğim nokta yani 20.600'e kadar 20.200'e kadar gelecektir. Doğu Blok da şunu diyor arkadaşlar. Doğu Blok'un dediğine göre de eğer 20.200'e kadar gelmezse long devam eder diyor bak. 20.200'e kadar gelmezse longumuz devam edecektir diyor. Haberiniz olsun dostlarım. Buradan devam edebiliriz. Şöyle yapalım. Biz eski sinyalimize geri geçelim isterseniz. O kadar yazdık, yazımız gitti. Heh, tamamdır. Şöyle.
Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Allah'a emanet diyorum. Unutmayın biz burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Asla ama asla yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Benden çok istiyorsunuz. Ben de sizleri kırmıyorum. Ve kendi girmiş olduğum noktaları gösteriyorum. Girip girmemek sizin elinizde. Stop koymazsan para kaybedersin. Bunu sana her zaman söylüyorum. Ama stop koyduğun sürece inan bana para kazanırsın. Çünkü stop loss arttırma yöntemi var. Ve bu arttırma yöntemini yaparak para kazanabilirsin güzel kardeşim. Onun dışında herhangi bir sorun yok. Sorumluluk tamamen size ait. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Ha, Telegram'a muhakkak gelin ha.